Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada Omikron varyantı nedeniyle koronavirüs ilişkin endişelerin artması piyasaların haftayı oldukça zayıf bir zeminde tamamlamasına neden oldu. Yeni haftaya tepki alımlarıyla başladık ancak virüse ilişkin gelişmelerin piyasalara yön vermeye devam edeceğini tahmin ediyoruz. Bu noktada tersi de geçerli olmakla birlikte virüsün yayılma hızının yüksek olması durumunda hafta içinde risk iştahının daralması şaşırtıcı olmayacaktır. Koronavirüse ilişkin endişelerin artması nedeniyle F E D Başkanı Powell'ın yarın Senato'da gerçekleştireceği sunumun önem derecesinin de arttığını söylemek mümkün. Öyle ki e, virüse ilişkin endişelerin daha da e, artması, virüsün yayılma hızının yüksek olması durumunda Fed'in e, mevcut durumda e, tahvil alımlarında azaltıma giden Fed'in e, bu azaltım hızını e, önümüzdeki e, aylarda biraz daha aşağı çekmesi muhtemel görünüyor. Dolayısıyla F E D Başkanı belki bu yönde çok net söylemler kullanmayacaktır ama özellikle sunumun soru cevap kısmında F E D Başkanı'nın söyleyecekleri piyasalar tarafından yakından takip edilecektir. Makroekonomik veri tarafında ise bu hafta hem Amerika'da hem de Euro bölgesinde P M I endeksleri açıklanacak. Ancak veriler e, nihai nitelikte olduğu için anlamlı bir piyasa etkisi yaratmasını beklememek gerekir. Bu kapsamda daha çok Amerika'da açıklanacak olan I S M endekslerinin e, daha fazla yatırımcı ilgisi çekeceğini tahmin ediyoruz. Ayrıca e, haftanın son işlem gününde Cuma günü açıklanacak olan e, istihdam rakamlarının da, A B D istihdam rakamlarının da her zaman olduğu gibi piyasalarda volatilite yaratma potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İçeride ise bu hafta en önemli konu başlığını Cuma günü açıklanacak olan enflasyon rakamı oluşturuyor. Mevcut durumda on iki aylık enflasyon yüzde yirmi seviyesinin hemen altında bulunuyor. Ancak genel piyasa beklentisine baktığımızda Kasım ayı rakamıyla birlikte yüzde yirmi barajının aşılacağı tahmin ediliyor. Önümüzdeki aylarda ise özellikle kur geçişkenliğinin enflasyona etkisini yakından takip edeceğiz. Merkez Bankası'nın beklentisine baktığımızda ise son enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahmini yüzde on sekiz nokta dört olarak belirtilmişti. Ancak mevcut görünüm yılı bu seviyenin üzerinde tamamlama ihtimalimizin biraz daha yüksek olduğunu gösteriyor. Cuma günü ayrıca Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in Türkiye'nin kredi notu ve görünümüne dair bir güncelleme yapması bekleniyor. Mevcut durumda Moody's Türkiye'ye yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında not verirken görünüm ise negatifte bulunuyor. Herhangi bir değişiklik yapılma ihtimali düşük olmakla birlikte kurumun özellikle genel makroekonomik görünümü nasıl değerlendirdiği piyasalar tarafından yakından takip edilecektir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.